Birkaç aylık aranın ardından hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bu videonun konusu e, başlıktan da görebileceğiniz üzere e, sevgili belediye başkanımızın yapmış olduğu teklifi neden reddettiğim hakkında olacak. Yapılan teklifi söyleyeyim öncelikle. Bildiğiniz üzere daha önce kurmuş olduğum ve belediyeye e, satmış olduğum fabrikanın, gazoz fabrikasının tekrar başına geçmem yönündeydi. E, üretim müdürü, marka müdürü, artık genel müdür ne derseniz, adına ne denirse e, işin başında olmam yönünde bir teklifti. E, tabii ki bu teklif beni onurlandırdı. Yani bu noktada hoşuma gitmedi desem yalan olur. Ama e, şöyle de bir gerçek var. Şimdi hali hazırda bir kariyer yolculuğuna başlamış durumdayım. Tabii ki profesyonel hayatta, kurumsal hayatı bilenlerin hepsi bilir ki her an yeni teklifler olabilir, yeni pozisyonlar doğabilir. E, bu noktada tabii ki kurumsal yaklaştım, teklifi öğrenmek istedim. Teklifin şu an mevcut kariyerimdeki ilerlememe nazaran daha anlamsız olduğunu düşündüm. Bu da teklifi reddetmeme sebebiyet verdi. Yani hem ekonomik olarak, hem statü olarak, hem de e, ileriye dönük şartlar anlamında. E, bütün iş aslında bana tekrar yüklenecekti. E, daha önce yapmadığım bir iş değil. Sevmediğimi söylesem yalan olur. Ancak şu an düşündüğüm zaman yapmamın da bir anlamı olması gerekiyor. Yani belediye personelinden bir tık daha fazla maaş alıp bütün sorumluluğu üstlenmek bana saçma geldi. Ciddi bir gelir kaynağı veya ciddi bir kariyer fırsatı olduğunu düşünseydim kabul edebilirdim tabii ki. Ama şu an biliyorsunuz birçoğunuz konuya vakıf. Katılım evimde çalışıyorum. Ev, araç, ticari araç veya dükkan gibi finansman konularında hizmet veriyoruz. Bu noktada ilerlemeye başladığım kariyerim aslında şu an benim hoşuma gidiyor. Dolayısıyla bunu bırakabilmem için de ciddi güzel bir teklif olması gerekiyor. Yani beni bu kariyer hedeflerimden vazgeçirecek bir teklif olması gerekiyordu. Açıkçası böyle bir teklif olmadığını düşündüğüm için ben normal şu anki kariyerime devam etmek istiyorum Sayın Başkanım diyerek belediye başkanının teklifini reddetmek durumunda kaldım. Kendisine eğer bu videoyu izlerse de tekrardan teşekkür ediyorum. Ancak çok da mantıklı bir hamle olmayacaktı benim için. Sevenlerimin de her zaman, takipçilerimin de, sizlerin de değerli takipçilerimin de her zaman söylediği gibi o işin başına geçmem gerektiğini söylüyorlar. Evet, ben de bunu isterdim. Tekrar teklif de ettim aslında zamanında. Ben tekrar orayı satın alayım. Ee, artık yine ben tekrar başlayayım diyerek. Ama onu da kabul etmediler. Şartlar da bana uymadı. Kendilerine yolculuklarında başarılar diliyorum.
Benim de kendi yolculuğum devam ediyor. Ha, bundan sonrasında hayat ne getirir? Tabii ki bilemeyiz. Ama şu anki pozisyonda e, mevcutta faizsiz finansman desteği noktasında bu kurumda çalışmak benim için açıkçası keyif verici. İnşallah da hepimiz için hayırlısı olsun diyelim. Tekrar içecek sektörüne dönmeyi düşünüyor muyum? Gönül ister mi? İster tabii ki ama anlamlı bir şey olması lazım. Yani hem ekonomik açıdan hem de e, kariyer açısından gerçekten anlamlı bir geçiş olursa isterdim tabii ki. Ama şu an böyle bir şey söz konusu değil. E, şu an aklımda böyle şeyler de yok açıkçası. Mevcut kariyerimde şu an insanlara dokunabiliyor olmak, bir ev, bir araç veya yatırımlık projelerine destek verebiliyor olmak benim için keyif verici. Böyle bir yaklaşımımız var. Tekrar görüşmek üzere. Yeni güncellemeler oldukça haberleşiriz. Bay bay.